Pazarda nasıl kazıklanırsınız? Marketlerdeki gibi üç tane beş tane almaya gittiysen kazığı yedin. Örneğin yirmi beş liraya şeftali satıyor. iki tane şeftali istiyorsan sana iki yüz elli üç yüz gram bir şeftali verir ve on beş liranı alır. on beş lira tuttu. Yani pazardan bir kilo alacaksın işte ise almaya gittiğin zaman. Şuradan iki tane alabilir miyim işi için pazara gitmeyin arkadaşlar. Bir salkım üzüm almak için pazara gitmeyin. Pazardan bir kilo üzümü alacaksın ve gözünle de takip edeceksin bir kilo olduğunu. Hesabı da kafanla yapacaksın, tamam mı? Bir kilo üzüm otuz lira, bir kilo geldi otuz lira. otuz beş liralık olsun mu derse olmasın diyeceksin. otuz lira bir kilo diyeceksin. Ben bir kilo istiyorum diyeceksin. Kavun karpuz alıyorsan da kestireceksin. E kesmezler. Kesmezse alma pazardan. Tamam. Ezi, efendim hamı, çok olgunu alıp bir de o kadar yol yürütüp yürüyüp getirip evde çöpe koyup çöpü de sen atacaksın. Tamam mı? Şu emeğe uğraşmaya parayı geçtim bak, gördün mü? Yani pazardan ne alacağına iyi karar vereceksin. Pazarda doğaçlama bir şey almayacaksın. Listeni yapacaksın ve aldıkça çizeceksin. Aldıkça çizeceksin. Ha ben her şeyi alıyorum pazardan dersen o zaman kazığı da alırsın. Sen bilirsin.